Ama diyor sınavları var ondan. Tamam da dedim, anne babaların da mı sınavları var?
Bugüne kadar 90 üniversite ve 72 bin öğrenciye seminer veren ve milyonlarca insana ulaşma imkanı bulan ünlü kişisel gelişim uzmanı Canten Kaya, Siyal Kariyer ve Girişimcilik Kulübü'nün düzenlediği Başarıyı Arttırmada Anne Baba Çocuk İlişkisi konulu seminere katıldı.
Memleketimde olmak güzel. Sırrı Yırcalı çok başarılı bir Anadolu Lisesi. Orada olmak güzel müdürümle beraber. Buradaki öğrencilerimizin çok büyük çabasıyla bir araya geldik biz. Ve Balıkesir benim memleketim zaten. Onun için bizim insanımıza buradan çıkmış bir insan olarak gerçekten bilinçlendirme adına bir şeyler paylaşmak çok güzel.
Karesi Alışveriş Merkezi konferans salonunda yapılan seminer dinleyenlerden tam not aldı.
Bir sürü üniversitede program yaptık biz. Ve ne gördüm biliyor musunuz? Gençlerin şimdi üniversiteyi kazansın diyoruz çocuklarımız. Üniversiteyi kazanan gençlerin %70 okuduğu bölümden memnun değil ya. Rakam veriyorum size ya, %70 okuduğu bölümden memnun değil. Durumumuz bu arkadaşlar. Bakın Allah aşkına. Ülkemizde çocuklar değil anne babalar yarışıyor. Yarışa bak.
Türkiye'de kendini çok rahat ifade edebilen bireyler yetiştirme amacında olduklarını söyleyen Canten Kaya, çocukların çekingen yetiştiklerini söyledi.
Gerçekten kendini çok rahat ifade eden çocuklara sahip olmamızı istedim ben. Dersleri çok iyi olmayabilir çocuğun. Ama varsa bir derdi öğretmenine anlatabilmeli, anlamadığı bir soruyu sorabilmeli. Maalesef Türkiye'de anlamadığı soruyu bile sormaktan çekiniyor çocuklarımız ya. Hatta bir şey oluyor, anne gel. Ne oldu? Şöyle bir sorunum var. Anne ambulans gibi ni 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 yetişir hemen. Yani öğretmenle kavga edilecekse öğretmenle kavga eder. Müdürle işte sorun, müdürle tartışır. Sonra sorunu çözer o. Ama anne çözer. Çocuk çok rahat kendini ifade edebilmeli. Ben hep bunu istemişimdir. Ve bununla ilgili hayatımda da öyle rahat kendini ifade edebilen insanlar çok az gördüm. Özgüven problemi olan bir ülkeyiz biz maalesef. Bakın gençlerimizin %75'inin kendine güveni yok. Neden güveni yok? Bunu da ele alırız. Ama gezdiğim illerde unutamadığım insanlar oluyor. İnsanda iz bırakan insanlar. Bakın yaptıkları meslekler değil. Bakın önemli olan, ben hep onu söylemişimdir. Ne iş yaptığın önemli değildir. O işe ne kattığın önemlidir ya.